Hepinize merhaba sevgili Yusuf CANSEVER takipçileri. Bugün sizlerle birlikte GTA 6 açacağız. Kaçak bir siteden indirdim. Virüslü programlar indir.com'dan. <laughs> Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İnşallah gerçekten de içinde virüslü program yoktur. GTA 6 vardır. Hadi bakalım şimdi oynatalım. Açalım. O Rockstar logosuyla açılıyor. Yükleme ekranı müziği çok güzel arkadaşlar. Kulaklarım pası gitti yani resmen. Açılıyor hala. Biraz daha bekleyelim. Oo, yükleme ekranı çok güzel açıldı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hiçbir oyunda yok böyle bir yükleme ekranı. Ne alaka? Abi Rickroll yaptı ya. Rickroll'la kandırdım. <laughs> Oha ya. Abi de speedrun yapıyor bilgisayar kendi kendine. Vay anasını. Speedrun yapıyor lan. Resmen speedrun yapıyor. Kapat şunu, kapat. Neyse izleyelim sonuna kadar bakalım. Ne yapacak? Virüs yükleyecek mi bakalım bilgisayarımıza? <laughs> Şu an büyük tehlikeye atıyorum bilgisayarı şu an arkadaşlar. Evet. Evet, bu oyunun parmağında ben varım arkadaşlar. Yusuf CANSEVER logosu var. Güzel. Müziği nasıl yaptığını gösteriyor. O ise herkesi öldürür sevdiğim değil mi lan bu? Onun piçlenmiş versiyonu herhalde. Evet. Devam ediyor hala. Zaten dinlediğimiz müzik de şu an ona ait. Dım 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 dım. Dım dım. Müzik gitti. Bu ne lan? Bu ne müziği lan? Oha! Kapat. Lan. Virüsten daha beter oldum arkadaşlar. Bu şekildeydi video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bunun indirme linkini açıklama kısmına vereceğim. Birazdan. Çok güzel şaka virüsü gibi bir şey yani arkadaşlar. Virüs değil arkadaşlar bu arada. Virüs yok içinde. Sadece medya oynatıcı var. Video oynatıyor. Sanki böyle GTA 6 yükleniyormuş gibi hava veriyor. Ondan sonra size Rickroll veriyor. Ondan sonra yapılışını gösteriyor falan filan. Güzel bir program yazdım aslında. Ben yazdım bu programı. <laughs> Açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar linkini. Çok güzel arkadaşlar. GTA 6 oynuyormuşsunuz hissi veriyor. GTA 6 çıkasıya kadar böyle oyalanırsınız yani. Çok güzel bir program oldu kendisi. Ya oyun değil arkadaşlar, program. Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle falan filan böyle dinleyebilirsiniz yani. Rickroll eşliğinde kandırdım. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.